Evet arkadaşlar, Neredesin Senin solfejini yapacağım. Bozlak, Neşet Ertaş'ımızın türküsüdür. Dört dörtlük, mi'ler bemol, bazen normal mi, bazen bemol oluyor. Oralara değineceğim arkadaşlar. Sazdan başlıyorum. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, fa, mi. Bu mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa da olur. Orayı öyle de yapayım. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, senkop. Mi, re, fa, mi. Re, re, mi. Burada mi bemole geçiyoruz. Re, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 do. Bu senkopları çarpma yapıyorum arkadaşlar. Re, mi, re, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 do. İstersek çarpma yapalım, istersek senkop çalalım. Nasıl arzu edersek arkadaşlar. Baştan alıyorum. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, ma, mi, fa, mi, re, fa, mi. Re, mi, re, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, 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 do. Es. Re, mi, re, do, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si, re, do, si, do, si, do, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, sol, la, fa, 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 si, la, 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 başa. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, do, do. Es, re, mi, re, do, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si, re, do, si, do, si, do, si, do, si, la, do, si, la, la, si, sol, la, fa, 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 si, la, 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 la. Şurada şöyle de yapabiliriz düz o arkadaşlar. Si, do, si, do, si, do, si, la, do, si, la, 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 fa, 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 si, la, la. Nasıl isterseniz. Şan, la, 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 la. Şimdi benim sesime gitmediği için bunu la, la değil de sol, la diye başlayabilirim. Daha bir azıcık pesten başlamış oluyoruz. Sol, la, la, la veya la, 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 la. La, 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 la. Sol, fa, sol, fa, es. Sol, sol, fa, sol, la, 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 es, la, la, es. La, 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 la. Sol, fa, sol, fa, es. Sol, sol, fa, sol, la, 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 la. Burası şandı arkadaşlar. Sözünü pesten okumaya çalışayım. Sesim yetmiyor. Şu garip halimden bilen işve şiveli diyecek. Şiveli nazlim, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Bir daha şanı çalıyorum. Es. La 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 la. Sol fa sol fa es. Sol sol fa sol la. Burası önemli arkadaşlar. Es. Sol sol fa 1 ile geliyoruz. La'ya çalacağız çünkü ondan sonra. Sol la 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 la. Orta do'yu da şey alıyoruz arkadaşlar. Akor alıyoruz. Şöyle de yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Hangisini arzu edersiniz. Ondan sonra nakaratın sözüne geliyor arkadaşlar. Burada çarpmaları koymadım. Düz olarak yazdım. Mi fa fa mi fa mi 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 re fa mi es re mi re mi re do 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 es re mi re mi re do do re do si re, do, es, si, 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 do, si, la, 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 si, sol, la, fa, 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 si, la, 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 la. Tekrar. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 mi. Bu mi, mi, mi'ler istersek üst üst, istersek üst alt yapabiliriz arkadaşlar. Mi, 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 re, fa, mi, es, re, mi, re, mi, re, do, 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 es, re. Es'i de do'da bittiği için do, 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 do. Es'i de do olarak alıyoruz. Do, re, mi, re, mi, re, do, do, re, do, si, re, do, si, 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 la, do, si, la, la. Evet, es, si, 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 do, si, la, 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 si, sol, la, fa. Burası da la, si çarpıyoruz. Sol, la, fa. La, si, sol, la, fa. Fa, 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 si, la, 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 la. Tekrar çalıyorum nakaratı. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, fa, mi, es, mi bemole geçiyoruz. Re, mi, re, mi, re, do, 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 es, re, mi, re, mi, re, do, do, re, do, si, re, do, es, si, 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 do, si, la, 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 si, sol, la, fa, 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 si, la, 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 la. Şurada es, si, si yerine si, si, si yapabiliriz senkoplu. Si, la, do, si, la söylemeye göre. Tatlım diline güler yüzlüm, acıyan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? İki kere arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.